Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Yeni haftada da bol şans, bol kazançlar şimdiden. beş Temmuz iki bin yirmi dört kapanışını değerlendirelim altında. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Güzel bir kapanış geldi Cuma itibariyle. yüzde bir nokta altmış gram altın, keza ons tarafı da e, buraya yakın şöyle bir kırk yedide bir kapanış gerçekleştirdi. Tamam diyebileceğimiz bir noktada mıyız? Tabii ki hayır. Yukarıda işte iki bin beş yüz gibi bir direnci takip ediyoruz. Şöyle uzun vadede baktığımızda daha net bir şekilde göreceğiz. Henüz tam anlamıyla her şey bitmedi. O yüzden sakinliğimizi bence korumamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şu direnci arkadaşlar aşmamız gerekiyor. Ana hareketin böyle rahat bir şekilde yukarı yönlü devam etmesi için. Ancak kırılmayacak bir direnç değil. Altın için yılın ikinci yarısı daha pozitif geçer demiştik ve Temmuz ayı itibariyle de böyle güçlü hareketleri görmeye başladık. Ancak yılın son çeyreği itibariyle bu hareketlilik daha da artar. E, ufaktan alımlara zaten başladığımı söylemiştim. Ben alıyorum diye piyasada yükseliyor e, algısı anlaşılmasın. E, gördüğünüz gibi altın yukarı doğru hareketleniyor. Ben beklentilerime göre hareket ediyorum. Şimdi tabii A B D verileri de geldi. Her ayın ilk cuması bildiğiniz gibi tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri geliyor. Bugünkü yükselişin sebebi de bu. Şimdi veriye bakacak olduğumuzda tarım dışı istihdam, yani üç yıldız, üç boynuz göstergeleri çok önemli. Yani piyasadaki fiyat hareketliliğini anlık olarak değiştirebiliyor. Bir önceki açıklanan rakam iki yüz on sekiz bin, beklenti yüz doksan bir bin, gelen iki yüz altı bin. Şimdi beklenti üzerinde gelmiş gibi görünse de negatif, ancak bir öncekinden düşük gelen bir tarım dışı istihdam var. Aslında iyi bir veri diyebiliriz ki altının tepki vermesinin sebebi de bu, yukarı yönlü. İşsizliğe geldiğimizde bir önceki işsizlik oranı yüzde dört, beklenti yüzde dört, beklentinin üzerinde bir işsizlik geldi. Bu da altın için iyi bir veri. Daha doğrusu bu iki veri A B D enflasyonundaki iyileşme sürecini hızlandırıyor. Yani piyasa soğuyor arkadaşlar. Önemli olan bu. Yüksek enflasyon olduğunda piyasanın soğuması lazım. Yani durgunluğa doğru piyasanın gitmesi lazım. Biz bu verileri uzun bir süredir e, A B D tarafında çok net bir şekilde göremiyorduk. Artık netleşmeye başladığı için e, altında böyle güzel reaksiyonlar veriyor. Yani iki veri de altının istediği şekilde ilerliyor. Evet, beklenti üzerinde tarım dışı görebilirsiniz ama bir öncekine göre iyi bir veri. Bunlar hep genelde bir öncekini ters köşe yapıyordu. Hep bunları takip ettik. İşsizlikte keza üç dokuz, üç sekiz, üç yedilerde çok uzun bir süre gitti geldi. Şimdi yüzde dört beklenirken dört nokta birin gelmesi demek ki sıkılaşma adımları piyasada etki yaratıyor. Yani iç piyasada talepte bir daralma var. E, artan iş gücünde bir soğuma var. Demek ki bu iş oluyor arkadaşlar. Biraz daha zaman, yani Powell'ın söyledikleri şu an piyasayla eşleşiyor.
Burada tabii gözler neye çevriliyor? Dolar endeksi ve A B D tahvil faizlerine çevriliyor. O taraflarda bu verinin etkisiyle birlikte aşağı yönlü hareketler. Yani altının tam tersine ne görüyoruz? Aşağı hareketler. Şimdi bu aylık bazda bir grafik. Şunu günlüğe çevirelim, daha net bir şekilde görürsünüz. Ki hafta başından itibaren de aşağı yönlü bir salınım hareketi vardı. Ha, yeterli mi? Değil. Ee, burada da söylediğimiz gibi yüz üç bölgesi bence referans bölgesi dolar endeksinde. Ons tarafında da az önce yine bakmıştık. Yine bir kez daha şimdi birazdan detaylıca bakacağız. O tarafta da o uzun vadedeki yani yirmi yıllık trendin direnç bölgesi az önce kırmızı hattın aşılmasını bekleyeceğiz. Biraz daha iyimser bir görüntü oluştu ama henüz tam anlamıyla değil. Yılın ikinci yarısının başındayız, unutulmasın. Ekim-Kasım ayları altın için daha pozitif. Yani artık burada gramda özellikle iki bin beş yüz lira seviyelerini bir daha bulamayacağız gibi duruyor. Bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi on yıllık tahvil faizlerine bakıyoruz. Burada da aşağı yönlü baskı, yani işte ters korelasyon işliyor. Olması gereken grafik bu. Ancak burada da dört otuzun altına bir hareket gördük. Bu şu an için iyi bir görüntü arkadaşlar. dört yirmi dört otuz aralığı sıkıntılı bir bölge. Yani tedbirli olunması gereken bir bölge. Çizelim burayı da. Şöyle. Şu dört otuzu da işaretleyelim. Şimdi dört otuzun altına geldik diye bir anda hemen sevinmemeliyiz. Buradaki alıcı ve satıcı grubunun denge noktası burası. Bölgenin altında çok daha iyimser bir görüntü zaten oluşur. Şimdi buradan bir tarih belirlemek doğru olur mu derseniz arkadaşlar şöyle baktığımızda yani Ağustos gibi, yani biraz daha zamana oyalanır ise Ağustos gibi, işte Ağustos'un ikinci haftası gibi kırılmalar daha net bir şekilde olur. Çok sürpriz bir durum oluşmadığı takdirde bu ne zaman gerçekleşebilir? Şöyle bir sıkışan hareketimiz var. Yukarı yönlü kırmadığı sürece yani dört altmış, dört yetmişlerin kabaca dört altmış diyebiliriz. Üzerinde bir on yıl, on yıllık tahvil faizi olmadığı sürece işler altın lehine çalışır. Zaten, e, grafiklerde aşağı yukarı her şeyi bize söylüyor. Şimdi tekrardan ons altına gelecek olduğumda burada güzel bir görüntü var. Şu aylıktaki harekete gelelim. dört yirmi bölgesiyle, e, iki bin dört yüz elli dolar seviyesi. Kabaca iki bin beş yüz dolar deyin onsta siz buna. Bölgenin üzerinde zaten takip edeceğimiz direnç hatlarımız belli. Bunu ben aylardır söylüyorum. Buna bence riayet edeceğiz. Etmemiz gerekiyor. Çünkü en iyi çalışan trend burası uzun vadede. Gördüğünüz gibi nokta atışlar var burada. Yani bu kadar net trend temellerini gördüğünüzde bakın kırıyor ilk direnci, onayını alıyor güçlü bir şekilde. Şöyle işaretleyeyim.
Sonrasında dirence vuruyor. Altın oran dediğimiz bir altı yüz on sekiz, e, sıfır altı yüz on sekizlik oran muazzam. Bakın üç defa deniyor. Geri çekilmelerde destek bölgeleri çok güzel bir şekilde tutuyor. Şurada bir silkeleme yapıyor şu bölgede. Problem değil, olur. Bunlar zaten normal. Altın oran kırıldıktan sonra hareket hızlıca ana direnci zorluyor. Bakın teknik aslında mükemmel çalışıyor. Sadece biz sabırsızız. Ha, burada neyi takip etmiştik? Burada biraz daha rahatlayabileceğimiz bir alan takip etmiştik. Bunu da şöyle biraz daha büyüteyim sizin için. Şunları bir kenara atalım. Daha net bir şekilde görün. İğneli bölgeleri. Şunu da siyah renge alalım. Netleştirelim. Ve burada işaretleyelim. bir, iki, üç. Bir destek ve direnç üç defa denendiğinde artık burası ne olur? Kırılır. Piyasalardaki önemli referans rakam üçtür arkadaşlar. Bunu ben yıllardır size söylerim. Son dönemlerde belki söylemiyor olabilirim. Ve burada bir bant hareketi oluşabilir demiştik şu aralıkta. Dökülmemek gerekiyor. Burada eğer biz altın yatırımcısı isek ya da altın yatırımcısı olacak isek bu bant aralığını değerlendirmemiz gerekiyor sabırlı bir şekilde. Çünkü bu hareketin devamında gidebileceğimiz çok iyi noktalar var. Yani bu teori on bin dolara doğru uzayacak zaten. Ancak bu on bin dolar işte iki bin beş yüz kırıldığında bir anda gelir mi? Öyle bir dünya yok. Şimdi iki bin beş yüzün üzerinde bizi bir dört bin kabaca, ben buraya dört bin diyorum, işte dört iki yüz gibi biter, dört üç yüz gibi biter. Piyasa nerede? O günün şartlarına göre şekillenir ise. Bunun sonrasındaki gelebilecek düzeltme de öyle yüz iki yüz dolar olmaz. Bakın bugünden bu noktaları değerlendiriyoruz. Sonrasında hareket beş bin, yedi bin, sekiz bin, on bin lira doğru gider. Bu da yaklaşık olarak bugün iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayı desek nereden baksanız üç, üç buçuk yıldan aşağı sürmez bu on bin dolar. Şimdi videonun kapak resminde de zaten bunu göreceksiniz ki gördünüz, geldiniz. O yüzden şimdi gram tarafındaki mevzuya gelecek olduğumuzda burada da arkadaşlar zaten işler iyi. Dönüş geldi. Şimdi bir bant aralığımız vardı değil mi? Bu bant aralığında işlem yapmamak gerekiyor dedik. Şurası da üst bant. Şimdi üst bant zorlanıyor. Kısa vade direncinde bir kırılma gördük.
iki bin dört yüz doksan lira seviyesiyle birlikte kırıldı. Bu güzel. Hacimli bir hareket var. Son iki bin beş yüz kırk kaldı. Bölgenin üzerinde hızlı bir hareket. Bu bant artık tam anlamıyla bitti diyeceğiz. Yani bir alt bandı artık devreye sokma eylemi bitmiş olacak. Çok sürpriz bir durum olmadığı sürece ki kur geri çekildi. Buna rağmen ons topladı. Bugün sıfır otuz beş artıda bir kur var. Bununla birlikte de gram altın bölgeyi zorluyor. Göstergeler pozitif ilerliyor. Bunları da yine değerlendirelim. Şurada bir negatif uyumsuzluğumuz vardı. Bu hareket gördüğünüz gibi eğer böyle bir kapanış yurt dışı piyasalarla birlikte gelir ise negatif uyumsuzluğumuz bozuluyor. Bilginize, yani altın iki bin beş yüz liraydı zaten delip geçecek. Yani normal bir hareket olmayacak. Bakın şuradaki tepelere işaretliyorum. Uyumsuzluğumuz vardı. Bizi korkutuyordu burası. Bozulduğu takdirde hareket kendine gelir demiştik. Yuvarlak için aldığım bölgede de zaten bozuldu. İşler iyi gidiyor altında. Ee, şimdi <laughs> gerçi ben de alıma başladım. Yani her geri çekimi bir alım fırsatı diye değerlendiririm diye söylemiştim. Şimdi biz aldık diye mi gidiyor? Ayrı mesele orası da. Genelde hep böyle olur. E, totemler hep böyle şekilde çalışıyor ama grafik zaten belliydi. Alım satıma değmez, düşerse alımı tamamlamak daha doğru olur diye söylemiştik zaten. Önü açılmıştı. Bunu son bir, bir buçuk aydır da dile getiriyorum. Buradan sonra bir rahatlama göreceğiz. Şimdi tabii Ukrayna-Rusya gerginliğinde işte işler orada biraz da sükunete varıyor. Öyle haberler geliyor. Filistin-İsrail arasında yine öyle haberler tartışmalı. Bunlar piyasayı rahatlatır mı? İlla ki etki edebilir ama bir çöküşü ya da bir işte inanılmaz derecede bir düşüşü beraberinde getirmez. Bu haber akışları zamana çok fazla yayıldı arkadaşlar. Yeteri kadar hem gerginliği hem iyimserliği zaten fiyatlandı. O yüzden çok aman aman bir etki olacağını düşünmüyorum. Kısa vadede bir spike hareketleri oluşabilir. Yani bir iğne sallayıp bırakma hareketleri. O yüzden hiç ekrana bakmaya bile bence değmez. Şimdi biz haftalıkta bir de şöyle logaritmayı açıp ne takip ediyorduk? Bir kanal hareketi takip ediyorduk değil mi? Bunu bir bakalım. Videomuzda on bir buçuk dakika olmuş. Kabaca kanalımızı şöyle bir takip edeceğiz. Bunu her zamanki gibi sarıya çevireceğiz. Kanalı ikiye böleceğiz. Net bir şekilde çalışan görüntü bu. Şunu artık bir kaldıralım. Ekranı tam anlamıyla görelim. Şöyle biraz büyütelim. Evet. Kanalın destek direnç bölgelerini zaten görüyorsunuz. Kesik çizgili olan bölgesini. Üstünde ise fiyat desteğe dönüyor. Altında ise kesik çizgili bölge dirence dönüyor ve muazzam. Yine nokta bir trend hareketi. Şimdi bunlar bizim için aslında kılavuz trendler arkadaşlar.
Kanalın dışına çıkmasıyla birlikte, yani üç bin liraların üzerine çıkmasıyla birlikte hareket ne olur? Kanalı bir üst banda taşır. Şimdi bunu da şöyle tabii ki değerlendireceksiniz. Ben şöyle küçülteyim. Kanalı klonlarsınız. Üstüne bunun alır korsunuz. Yani olay budur. Şu an tabii logaritmikte olduğu için kabaca bunu değerlendiremiyorum ama çizemedik, olmadı. Yani burada ne hareket varsa bunu bir üst banda taşırsınız aşağı yukarı işte. Şurası nedir? Ee, üç bin ile bin beş yüz arası, üstüne bin beş yüz daha korsunuz, dört bin beş yüzleri aşağı yukarı zorlatır. Demek istediğim bu. Yani bunu bu şekilde okuyacaksınız ki gidişat da iyi gidiyor. Göstergelerimiz şurada bir bizi tehdit eder bir grafik hareketine büründürmeye çalışmıştılar. Takip edeceğiz dedik. Haftalık kapanışımız bölgenin altında gelmedi. Bir onay isteyip düşme eğilimi var gibiydi şu bölgede gördüğünüz gibi. Ancak hareket güzel bir şekilde şovunu yaptı. Arkadaşlar şimdi burada bunlar ne oluyor? Böyle olunca tuzaklı bölge oluyor. Ee, o yüzden çok fazla işte altında al sata bulaşmamak gerekiyor. Aldık mı aldık, bitti. Alacaksak da artık her geri çekilme tam anlamıyla bir fırsat. Ee, hep söyledik, yine söylüyoruz. bin dokuz yüz elli iki bin bandı iyi bir alım noktasıydı. Şimdi iki bin beş yüz iyi bir alım noktası diyebiliriz. Şurada korkulan bir mumlar var işte aylıkta. Grafiği temizleyeyim. Hem onsta hem burada. Yani ben bunun toplanmasını bekliyorum ya da bölgenin aşılmasını bekliyorum diyenler illaki olacaktır, şu iğnelerin aşılmasını. Bu sizin tercihiniz. Şurası tabii bu mumlara göre tehlikeli bir hareket ama yukarı doğru koparak giden bir hareket görüyoruz. Şurada dört aydır baskılı bir hareket var. Bunun da sebebi o ons altındaki o yirmi yirmi beş yıllık vadede aşağıdan gelen direnç bölgesi arkadaşlar. Yani bütün olayın mevzusu bu. Yani her ana yükseliş, her sert yükseliş öncesinde ya dipte ya tepede böyle baskılı hareketler zaten olur. Yani yatırımcı burada dökülmek istenir. Düşersiniz, düşmezsiniz ya da bu şekilde düşünürsünüz, düşünmezsiniz. Burasını bilemem. Ben eğitim amaçlı fikir ve öngörümü dile getiriyorum tavsiye niteliği olmadan. Benim analizlerime göre hiçbir şartta, hiçbir koşulda, hiçbir videoda böyle algılamayın. Ee, eğitim amaçlı dinleyin, izleyin ve tabii kanalımıza da destek verin. Arkadaşlar altın pozitif ilerliyor. Bir kaza olmaz ise kısa vadede küçük bir kaza olursa olur bu da zaten, ancak beklemiyorum. Yukarı tamamen rahatlayacak. Gördüğüm bu. Bugünlük altın için bence şu an için yeter. Hafta sonunda sürpriz bir gelişme olursa ekstra bir video çekeriz. Olmazsa bu video bence yeterli.
Ee, hafta sonunu hisse özele ve kriptoya ayırmak istiyorum. Kriptoyu çünkü biraz saldık. O tarafta da önemli bir geri çekilme var. Bitcoin dominansında elli sekiz aşılmadı. Total ikide Luna krizinin tetiklendiği bölge sekiz yüz elli milyar dolar hattına iğne salladık. altı sakat olur. Bunları değerlendireceğiz. Vakti geldi bence. Orada zaten yılın başından itibaren dokuz ayımız var demiştik. yedinci aya girdik. Aşağı yukarı üç aylık sürecimiz var. Biraz boğucu hareketler olmaya başladı. Beklediğimiz hareketlerdi. Bizim için sürpriz yoktu. Ee, biz bu dönem içerisinde güzel bir ortalama yapabilirsek yapacağız dedik. Çünkü bir dipsiz kuyu da oluşabilir altcoin'lerde. İyi seçmek, iyi seçici olmak lazım. Ee, o yüzden oraya özel bir analiz gelecek. O da tüm katıl üyelerimize biliyorsunuz. Hisse özel analizinde de şöyle göstereyim. Tek bir hisse yine eğitim amaçlı, e, riskli bir kağıt, tartışılan bir kağıt, onu değerlendireceğiz. yirmi kat kazanç sağlayabilir gibi görülüyor ama bu tabii öyle kısa vadede vesaire beklemeyeceğiz bunları. Sürpriz. Örnek veriyorum. bir milyon T L'si olan bir adam elli yüz bini burada riske atabilir bakıldığında. Kaybettim bu parayı, öldü bitti havasıyla öyle değerlendirecek. Bu öyle bir kağıt, yani öyle baba bir kağıt değil. Yani işte BIST otuzda ya da ilk ona ilk beşe girecek bir kağıt değil. Olamazdı zaten. Ama para bu tarz kağıtlarda çok tatlı oluyor. Bunu da biliyorsunuz. Bakalım, sadece bizimki bir eğitim amaçlı yine bir farklı ince bir, e, ayrıntı olacak ki artık çok da fazla değerlendirme yaptık. Yani yetmiş iki tane video çektik. Değerlendireceğimiz çok bir şey de kalmadı hisse özelde. E, aslında biraz durdursak mı diyorum videoları da, bir de öyle düşünüyorum. Çünkü yani her videoda ben her analiz yaptığımda her ayrı hissede kısa vadeli analiz zaten yapmıyorum. Hem T L bazında hem dolar bazında. Sürekli aynı şeyleri de papağan gibi tekrarlamak da istemiyorum. Sonuç olarak siz de burada bir üyelik ücreti veriyorsunuz. Evet, bunun belli bir kısmı YouTube'a gidiyor, belli bir kısmı devlete gidiyor. Ayrı mesele. Ama sizden çıkıyor sonuçta. Bakalım, bir düşüncem var böyle. Tekrardan bir gözden geçireceğim bu yetmiş iki analizi de bu bir iki hafta içerisinde bir karara varacağız. Çünkü artık yılın sonuna kadar hisse özellerde bu analizleri tamamlamış olduk. Zaten bilgi de veririm. E, bilginiz olsun. Anlık bir iptal durumu da olursa son ayda üyelik yapanlar, e, onların hesaplarına zaten ödemeleri otomatik olarak geçiyor. Yani kanal sahipleri hisse özeli iptal ettiğinde otomatik ne oluyor? Hesaplarına para geçiyor. Yani bir kesintiniz olmuyor. Bilginiz de olsun. İzlediğinizde o ay içerisinde yalnıza kar kalıyor. Hiç problem değil. Bizde zaten bunların hesabı olmaz. Her şey iyi olacak arkadaşlar. Biraz zamana ihtiyacımız var. Evet, ekonomik anlamda zor bir döneme giriyoruz. Bu tartışılmaz. Girdik zaten. Biraz daha boğucu bir döneme gireceğiz. Ama düzgün e, seçimlerle, düzgün yatırımlarla bunlar e, avantaja dönüşür kriz dönemleri. E, ben de eğitim amaçlı bu noktada size bir Ocak'tan itibaren iyi bir e, eğitim amaçlı destek verdiğimi düşünüyorum. Çok da iyi oldu bence ki gelen katılımdan, talepten de bunu gördük. Ama e, söylediğim gibi yani uzun vade analizleri hep yaptık. Bunun da sizin için faydalı olabileceğini düşündüm. Yani bunu kendi tarafımca e, sürekli olarak ufak ufak paylaşayım hesabı hiçbir zaman yapmadım. E, bundan da gayet mutluyum zaten. Burada tamamen sizi korumak adına böyle bir düşüncem var. Bilginiz olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.